Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders and wonders of his love, and wonders and wonders of his love. Joy to the world, joy to the world.
Yapabilirse aylık geliri 100-150 bin eurolara çıkar. Burnunu 2-3 milyon dolara sigortalarlar. 3 aileden birinin bay burunu öldü ve yerine yenisi gelmiyor. İkinci aile, 3 aileden ikinci Aile parfüm Bayburun piyasasının formül lideri. 3 aile: Fragonard, Galimard, Molinard. 1747'den beri Fransız Sarayı'nın ve Avrupa Jet Sosyetesi'nin parfümcüleri. Çünkü 2012 yılında o parfüm ona yapılırken ben oralarda tur yapmaya çalışıyordum. Leonardo'nun helikopteri, Leonardo'nun annesi gelecek, Leonardo'nun şu, Monaco polisi, işte Fransız polisi, yol boşalt, yol al. Niye duruyoruz diyorum, Leonardo gelecek. Yani Leonardo gelsin biz de gitsek ama ben Leonardo'nun yaptığını zannetmiyorum. O sevmediğim adi herif bizim yeğenin sünnetine çağırdım, bir aramadı bile. O Monaco Prensi Albert var ya, o yapıyor. O kendi kendine gelin güvey oluyor. Leonardo'yu oradan biliyorum. Yani aralarda birçok insanı yapıyorlar ama şakası bir yana Leonardo Cannes Film Festivali'nde 2012 mi 2013'te geldiğimde bize geç geldi ama o günün hatırası al sana o gün hep Leonardo için yaptığımız parfümden bir örnek vermişlerdi bana. Bir de şöyle bir şey var. Girersek yolunuzun üstü çok da güzel bir yer. Hem de görmüş olursunuz. Çok da güzel bir yer. Gerçekten dünya güzeli bir yer. Mekanı da görürsünüz. Bir de şey minik dünyanın parfümcüsü. Fransa'daki büyüklerini ben bilmiyorum. Yani onlar da bildiğini zannetmiyorum. Buna rağmen çok mütevazi. İstanbul'da benim oteli ayarlamamı istedi. Ben tabii gittim.
Beni beni bu aşkın sonu. Ne yazık ki hicran gözyaşı oldu. Unut sevme beni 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 bu aşkın sonu. Ne yazık ki hicran gözyaşı oldu.
Lam, ray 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 ram, ray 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 ray. Ray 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 ram, ray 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 ram. Nasıl olsa sonu gelmeyecek mi? En güzel şey gibi bitmeyecek mi? Nasıl olsa sonu gelmeyecek mi?
Her güzel
Her şey gibi bitmeyecek mi? Bırakıp da seni gitmeyecek mi? Bırakıp da beni gitmeyecek mi? Unut sevme beni, beni, beni bu
Aşkın sonu ne yazık ki hicran gözyaşı dolu. Nereye gidiyoruz?
Unut sevme beni.
Evet.
Asolist geliyor, evet.
Bu aşkın sonu ne yazık ki
hicran. Aşka gönül vermem gönül. Aşkım bahardı, ümitler vardı.
Sen gittin diye
gönlüm karardı.
Aşkım bahardı, ümitler vardı. Sen gittin diye
gönlüm karardı.
Lay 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 lay.
Keşke o günler lay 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 karışık
Unutuldu
yeminler.
Bir
kırık kalp kaldı. Hayda.
Hep beraber. Aşkım bahardı, ümitler vardı.
Sen gittin diye gönlüm karardı. Oraya otur.
Aşkım
bahardı, ümitler vardı. Sen gittin diye gönlüm karardı. Dara, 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 dara.
Ayva çiçek açmış,
yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. La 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 om la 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 la.
Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye dermanın mı var? Beni öldürmeye dermanın mı var?
Ağlamaya sızlamaya dermanım mı var? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Aman Allah seviyorum diye yandırma beni. Lay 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 lay.
Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle.
O gül benim, Hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O lavanta benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Aman Allah, yar yarama, oh, yar yarama, oh, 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 yar yüreğim, oh, oh, oh. Oldu keman kavuşmamız, yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman kavuşmamız, yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma. Sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma. Aman Allah, ben ben ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aman Allah, taş kolları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm. Helal helal. Taş kolları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben. Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Oh, oh, oh. Çayırda buldum seni ellere, vermem seni kendime, alsam seni sineme, sarsam seni oh. Pınarbaşı ben olayım yar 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 aman. Bulanırsan bulanayım leylim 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 aman. Bulanırsan bulanayım leylim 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 aman. Oh, oh, oh. Çayırda buldum seni ellere, vermem seni kendime, aldım seni sineme, sarsam seni oh.
Delilo destane, delilo destane.
Ankara'nın bağlarında
Büklüm büklüm yolları,
ne zaman sarhoş oldum da
kaldıramıyorum kolları.
Ankara'nın bağlarında
Büklüm büklüm yolları,
ne zaman sarhoş oldum da
kaldıramıyorum kolları.
Baba.
Ateş düştü şalvara, ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman gerdanlar.
Ne kadar şeker.
Uçuverdi kanadını açıverdi.
Aman aman sevdi de
Kaçıverdi. O o o.
Oy farfara farfara,
Ateş düştü şalvara, ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara
koca vermiyor.
Kocaman yüreğe yapıştırlar mı hiç sana bugüne kadar bu?
Alkış, bravo, helal olsun size. Bravo.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Les spectateurs perdant la tête, les spectateurs c'est un pélo à grand fracasse. Apostrophe, puis c'est tapage, pour c'est jusqu'à la fureur, car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, allons.
Toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde et que l'amour t'attend, toréador, l'amour, l'amour t'attend. Tout d'un coup, on fait silence, on fait silence, à quoi se passe-t-il? Plus de cris célestins, plus de cris célestins, le taureau s'élance en bondissant à rire. Il s'élance, il entre et frappe, en chevelure, entraînant un picador. Ah, bravo taureau, il le foule, le taureau va, il vient, il vient, et frappe encore. En secouant ses banderilles, plein de fureur il coule, le cirque est plein de sang. On s'y sauve, on franchit le grille, c'est un terre maintenant. Allons, en garde, allons, allons, ah, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde, et que l'amour t'attend, toréador, l'amour, l'amour t'attend, toréador, toréador, l'amour t'attend.
Ben böyle gidiyorum.
Niye bir şey geçiyor ya?
Evet, öyle dediğiniz gibi bence de. <laughs> Harika.
Metin Bey harikasınız.
O Yakup Bey de buradalar, Nurşin Hanım buradalar. Bir gün ölümü tadacaktır.
Tadacaktır.
Tamam.
Yes. Oui. Nereye? Evet.
Tablolara bakın.
Trafikten değil mi?
For house. Yeah, small a big. This one say 50. This one say 30.
Okay, thank you.
Bunlar bay bay mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
No battery. No photo. This.
Ha, okey. Evet. Perpignan. Ya söylemesi zor bir şehir. Hoş geldiniz.